Ama dün kaç gol attık? 3. Bizim en önemli irtibat noktalarımız sosyal hizmet ekiplerimiz. Ve birlikte bir yara varsa o yarayı kapatma noktasında bugüne kadar hep mücadele ettik. Bundan sonra da edeceğiz. Şimdi bizden bir engelli nakil aracı talep etti. Bunu bu dönemde yerine getireceğiz. Sorun varsa, engelli bir kardeşimizin bir derdi varsa o sorunun çözümü bizim boynumuzun borcu. Hep beraber olacağız, el ele vereceğiz. Yani toplumda büyük bir Yenişehir'deki bu dayanışma çok üst seviyededir. Bizim sosyal hizmet ekibimiz bu konularda o köprüyü çok iyi oluşturuyor. Belediyemiz köprüyü çok iyi oluşturuyor. Dolayısıyla biz buna gayret edeceğiz. Yeter ki birbirimizden haberimiz olsun, iletişimimiz üst seviyede olsun. Sorunları el ele verip tek tek çözeriz. Zemin de lazım sana.
Ya öyle olacak ya da asansörlü olacak.
Hadi bakalım. Burada tabii şeyi çözmek lazım. Oradaki sınırları, kriterleri. Başkanım buyurun.
6 ay oldu daha 7.
Hadi başarılar. Seni de unutmayacağım. Sen hadi masa başı işleri kolaylıkla yapabilirsin. Bakalım çek bizi abisi.
Buradayız aşağı. Buradayız. Buraya bakıyoruz.
Sizden, öğretmenlerimizden çok memnunuz.
Çok güzel bir şey. Bir belediye başkanı duyabileceği en güzel cümle bu.
Evet.